Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün One Finger Death Punch oynuyoruz. Ben Mert, yanımda hiç kimse yok. Süper bir oyun arkadaşlar.
Fight using only the left and right mouse buttons.
Bunun birinci videosunu çektim. Onu da atacağım ama ses yok arkadaşlar, oyunun sesi.
When you fight, your cursor can be anywhere on the screen.
Ama artık şu an sesini duyuyorsunuzdur.
Silver dollar.
Evet. Bu bir Kung Fu oyunu. Hua. Arkadaşlar şimdi herkes geberteceğiz. Bak oynadım gördüğünüz gibi. Ne oldu kano çok kötü ya arkadaşlar. Gerçek beğenmedim ama şu en güzeli Blind Survival.
All skills are automatically activated when the kill requirement is met.
Şimdi oynayacağım arkadaşlar. Skill'lar var. Ben daha bir tanesini açtım.
Each skill toggle on each equipped skill will become active.
Siz de skorunuzu yazabilirsiniz.
You can select one or more skills.
Buradan çıkalım biz. Heh. Tamam. Praying Man. Wow. Wow. Al bunu, vurma vurma vurma. Çat. Hu, hu, ço. Al bunu. Arkadaşlar bu oyun oynayana ben çok pro oldum yani. Şimdi kendimi övmek olmasın ama yani gördüğünüz gibi çok süper oynuyorum. Wow. Çünkü arkadaşlar ben de bağımlılık yaptı bu oyun. Acayip oynamaya başladım. 500 falan yapabiliyorum skorumu. Yanıma bile yaklaşamıyorlar be. Ben ne proyum. Aş. Tamam arkadaşlar birkaç kere vuruyorlar ama. Aldım şunu. Al bunu. Oo. İmpalit. Arkadaşlar maviler arkamıza geçiyor. Ben şimdi bütün hepsini gördüğünüzde size anlatacağım. Dayanmaya çalışacağım size göstermek için. Zaten her türlü dayanmayı seviyorum ben bu oyunda. Zaten dayanmaya çalışıyorsun bunlara karşı ve skorunu çoğaltmaya çalışıyorsun. Bakın bakın. Ha. Al bunu kral. Böyle ezerler. Hı. Az sonra survival bırakacağım. Al bunu. Mouse'un tuşlarıyla oynanıyor demiştim herhalde. Önceki videoda dedim daha doğrusu. Aş. Aldım da şu an çok zorlaştı arkadaşlar. Çok feci damage yiyorum. Ama daha benim için çok basit. Ama biraz sanki biraz hızlı zorlaştı gibi. Alalım şu silah. Aha tamam. Işın kılıcı modu. Ben artık Star Wars'tan bir Jedi'yim. Al bunu.
Oh. Vurmayın bana. Şu beyazlar arkadaşlar can kazandırıyor. Of ne de varmış be. Hiç bu kadar çıkmamıştı abi. Çok zor şu an. Çok hızlandılar. Muhtemelen 100'e yakın öleceğim. Ya da 100'e. Aynen 100'e yakın ya. Çünkü dayanamadım aynen. Tam düşündüğüm gibi. Şimdi arkadaşlar yeni adamlar gelecek az sonra, izleyin şimdi. Böyle mor falan. Aa bak kırmızı 3 kere vurarak ölüyor. Yani arkana falan geçmiyor. Direkt 3 kere vuruyorsun. Aha mavi. Bunu ben de tam bilmiyorum. Ha bu da yok ya. Bu biraz farklıydı. Kişi sayısı çoğaldıkça onlar da değişiyor. Aha mavi. Ha 3 kere vuruyorsun, dördüncü de arkana geçiyor. Tamam. İnşallah doğru anlamışımdır. Boğazımızla kılıç taşıyoruz. Oo, kafatası kemiğini kırdı. Al bunu, bunu da. Kırmızı getirin bana. Uf, göğüs kafesini kırdım. Ha turuncu. Bak bir kere sola kayıyor, sonra hep ona vuruyorsun işte. Ah. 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 Vurmayın. Sakin olun. Tamam hepinize yetiyorum ben. Ah. Ah. Aldım. Aa bunu hiç bilmiyorum. Bunu bana sormayın. Ter rengi. Ha turuncu böyleydi. Wow. O ter rengi bana yaklaşmasın. Ha, kırmızı. Hu, hu, hu. Abi. Ah. Çok kötü oynadım. Bu el biraz. Ha, bu yeşil hep kaçıyor. Böyle bir hareketler yapalım biz. Ah. Hu, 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 hu. Evet, güzel. Evet. Buna da bir tane. Kükredim be. Evet, şimdi bunun adını bilmiyorum. Oynuyoruz. Ah. Ne vuruyor? Ne güzel artistik taslıyordum. Allah Allah. Az canımı çoğaltayım beyler. Yavaş. Yavaş yavaş. Ha yavaş. Yavaş. Artık ben çok sinirlendim.
Hah, 100 yapacağım hadi. Hadi yoksa gel, evet 100. Ah abi. Hadi hadi hadi. Ah ne vurdu be. Al bunu kral. Bunun özelliği ne bunu da bilmiyorum. Ah ben krala vurmaya çalışmamıştım. Neyse. Ah. Gittikçe zorlaşıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pembe kral. Al bunu. Al. Ah. Ah. Evet be. Kıl payı. Gelin bakalım. Hı, hı, ah. Al bunu da al, bunu da. Evet. Bu çok uzun sürdü. Biliyorum arkadaşlar. Böyle bu bölümün çok böyle geçecek. Bu da benim rekorum olacak herhalde. Çünkü şu ana kadar bu kadar fazla yaptım. Fazla hatırlamıyorum. Oo. Gel bakalım kral. Bana hızını göster. Evet. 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 Vay be. 651 yaptım. Benim rekorum herhalde. 663. Rekoruma devam ediyorum. Yalnız çok zorlaştı. Alın bakalım. Evet. Işın kılıcı mod 10. Hala dayanıyorum. Evet. O kadar çabuk ölmem bu oyun. Bu video 20 dakikalık olabilir. Hepsini de izlemenizi tavsiye ediyorum şu an. Ben çok eğleniyorum. İnşallah siz de benim kadar eğleniyorsunuzdur. Acayip sardı abi. Hayır. O içimdeki canavarı ortaya çıkarttınız. Gelin. Ah. Öldüm. <laughs> Abi ya. Al bunu. 764 yaptım. Benim için büyük bir rekor. Bunun özelliği ne? Anladım. Onu da anlatayım. İlk bir kere vuruyor. Arkanıza geçiyor. Bir daha vuruyorum. Bir daha arkasına geçiyor. Arkama geçiyor. Sonra da önümde duruyor. Yani 4 vuruşluk hakkı var herhalde. Ah, abi. Hiçbir şey bilmeden yapıyorum. Bak gördünüz.
Abi. Evet, hiçbir şey bilmeden oyunu kazanan Mert Yılmaz. Aa, Toslo ya dedi ya abi. Abi yapmayın. Abi yapma. Çok zorlaştı. Abi ya sen ciddi misin ya? Evet, çok sağ ol ha. 818 yaptım. Evet. İnşallah dünya rekoruysa söyleyin arkadaşlar, ben bilmiyorum şu an. Tamam. Dünya rekoru kaç, onu da söylerseniz sevinirim. Al. Al al. Sevindin mi? Heh. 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 Artık gaza geldim. Bu şarkı benim en sevdiğim. Aa, aha. Bu da bizim sonsuz kılıcımız. Gelin bakayım. Al bunu. Çok az dayanabilirim ama asla pes etmeyeceğim. Aa, öldüm. Evet arkadaşlar, süper bir oyun gördüğünüz gibi. Şuraya da adımızı yazalım biz. 375.789 puan yaptım. Siz de puanınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de kapatmadan önce şurayı çık. Levelde oynayacağım. Evet. Burası next level. Süreli mi? Süreli. Ha, oynayalım. Play. Tamam. 69 saniyemiz var. Hepsini öldürmem gerek. Hepinizi öldürmem gerek, tamam mı? Of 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 of. Kaç tanesiniz? Söyleyin bana. Süreyle aynı hızla gidiyorum. Lanet olsun adamım. 28 saniye 88 salise. Aa, çok az şey hata yapmışım. Süper. Bundan önce son bir el daha oynayacağım. Şu süreyi de sonraki elden gideriz. Şimdi şu bölümü oynayacağım. Bir de bunda da 70 kişi var. Ve bu normal bölüm. Mob round. Speed var bir de. Hız. Hız %135. İyi az ya. Rahat alırım ben bunları. Şu an bebek oyunu bile bunlar benim için. Tek alıyorum. Biliyorum biliyorum, anlatma. Bir sürü kez yaptı bu bana. Yapacağını. Aa, vurdu. Helal. Kafamı karıştırıyorsun. Ne diyor adam. Adama bak ya. <laughs> Ve çüz.
Çok olur. Bura bizim şeklimiz. Dövüş şekli. Uçan tekme. Ah, özel vuruş. 90 derece tekme. He. Bunun tekmeleri ünlü bunun. Ninja stili. Üçlü combo. Kılıcı üstten alma. Ne güzel kafiyeler veriyorum be. Kralı gebertme. Tek ayak üstünde vurma. Anam artistliğe giriyorum da ölüyorum yalnız şu an. Bir vuruş ve tekme. Uçan tekme hem de. Wow. Wow.
Gold medal awarded.
Kanarya'nın havada süzülüşü. Tamam arkadaşlar, bir sonraki bölümde de buradan devam edeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz like atın lütfen arkadaşlar. Bir de şöyle haritayı da size göstereyim. Bu oyun bayağı uzun sürecek. Daha şuralar var filan, bakın bakın. Şuralar var işte, şurada itibaren. O yüzden daha çok gelmesini istiyorsanız çok fazla like atmanız gerek. Yani 15 like istiyorum sizden. Fazlaysa da 10 like de olur arkadaşlar. Abone olmayı da çok istiyorum. En çok istediğim sizden de yorum atmanız. Çünkü benim için çok önemli. Hepinizi seviyorum. Bay bay.